Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Sonsuz Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar Clash Royale kartın bile oyunu oynuyoruz. Hız kesmeden başlayalım. Şimdi oyunda burada bir kart yazacağız ve bakalım çıkan durumlara göre kartı bilmeye çalışacağız. İlk olarak okçu yazıyorum. Okçular. Ee, bir yaygın diyor. Ha, hava ve kara. Uzak dövüş iki bin on altı. Birliği bilemedik. Bir de büyü deneyelim bakalım. Büyü yazayım. Öfke yazayım. Öfke, büyü de değil, birlik de değil. Belki e, bina olabilir. Top yazıyorum. Top. Tamam, yapı. Yapı, uzak dövüş, hızı yok. E, maliyeti üçten fazla. E, karaya vurmadığına, havaya vurduğuna göre sadece hedefler kara değil, hava ve kara. Uzak dövüş, X yayı. X yayı olabilir mi? Hmm, destansı değil, yaygın yapı. Havaya vurduğuna göre Tesla Kulesi. Arkadaşlar ilk kartımızı çok hızlı bir şekilde bildik. Kendimizi tebrik ediyoruz ve diğer oyuna geçiyoruz. Piksel moduna geçiyoruz. Ee, şimdi piksel modunda kartı arayacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Ee, biraz koyu renkli gibi duruyor. Ne olabilir? Ee, hiçbir şey aklıma gelmiyor koyu renkli olunca. Tesla yazayım yalandan. Aa, şeye benziyor bu. Ee, şey, aa, barbar. Barbar. Yazamadık barbarı. Barbar yazamıyorsak barbar değildir demek ki. Barbar da değil. Ee, ejderha değil. Mavilik gördüğüme göre e, şimşekli bir şey yapacağım. Ee, şimşek değil, elektro. E niye bunları tıklayamıyorum? Elektro ejder tıklıyormuşum. Elektro ejder de değil. Bu şey ya, oduncu. Oduncu da değil. Ne olabilir? Dev mi? Elektro dev. Elektro büyücü. Bu da olmadı. Ee, biraz daha işimiz zorlaştı. Hızlı hızlı yazıyorum sana. Elektro ruh yazayım. Dev mi acaba ya? Aslında çok da çıkacak gibi ama ha, top arabası. Benziyordu arkadaşlar, kabul edin. Direkt top yazayım. Ee, haydut mu acaba ya? Boss haydut.
Bu da olmadı. Çok turuncu var. Elit barbar mı acaba? Bu en zor oyun bu arkadaşlar ya. Hiç bili o kadar bilinmiyor ki. E, bilen varsa yorumlara yazsın bu arada arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bir tek ben bu kadar kötü biliyorum, onu anlayamıyorum. E, ne olabilir? Karakter de insanın aklına gelmiyor. Prenses diyelim bakalım. Ya bu şey mi? Prens mi direkt? Prens de değil. Ee, gözleri var gibi ama te, e, bomba kulesi diyeceğim bir. Yok, bomba kulesi. Bu da olmadı. X yayı mı? Çok bir karta benziyor ama bir türlü bulamadım ya. Gökyüzü falan da var. Golem diyeceğim bakalım. Mm-mm. Allah Allah. Şok. Şok birliği. Bu da olmadı. Çok zor arkadaşlar. Bilen varsa benden önce bildiği an yoruma yazsın. Ben de bakalım hanginiz daha iyi bilmiş göreceğim. Belki bir dahaki videoda o kişiyi konuk alırım. Kim bilir. Ee, araba diyeceğim ya. Yok, arabalı bir şey yok. Ateş ruhu. Avcı olabilir. Bu balıkçı. Balon. Ee, ejderlerden yavru ejder. Aa. Aa çıkıyor gibi ne? Aa şey. Paket. Kraliyet paketi arkadaşlar. iki dakikada bunu da bildik. E, gitgide oyunda ustalaşıyoruz. Hiç hız kaybetmeden diğer oyuna geçiyorum. Heh, bu emojileri hangi kartı anlatıyor? İksir mi var? E, oduncu seçeceğim önce. Emoji, bu emojinin anlamı acaba? İksir var. E, ve ünlem. Öfke desek. Yok. Dünya, iksir ve ünlem. Ee, iksir, ünlem. Prenses şey mi? Şifacı tarzı bir şey mi acaba? Delik, deprem. Büyü. He, büyü demek ilki. Arkadaşlar bunu da çok hızlı bir şekilde bildik. Son oyunu oynuyoruz ve bugünkü videomuzu sonlandıracağız. Kart bulmadan önce bulabilirim. Sıkı. Sıkı dediğine göre sımsıkı bir karakter. Taş gibi, sımsıkı taş gibi golem. Gönderir sıkı. Gönderir sıkı derken ee, prenses ok mu atıyor acaba? Gönderir sıkı tutunun. Havan. Evrimli havan çünkü biliyorsunuz şey atıyor. Gönder sıkı tutunun herhangi.
Herhangi. Herhangi hiç bize yardımcı olacak bir kelime gibi gelmedi. Herhangi gönderir. Hadi bakalım. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir tane sallıyorum şu an, top diyorum. Top arabası. Herhangi bir ne demek ya? Herhangi bir gönderi, herhangi bir şey mi acaba? Ee, Küçük Prens mi? Herhangi bir üç. üç silahşör. üç silahşör değil. Sıkı tutunun çocuklar. A. Herhangi bir üç. üç tane olan ne var? Şok birliği mi? Arenanın herhangi bir noktasına ha üç gönderir üç. Ee, şey mi? Aa tamam buldum. Neydi o? Kaz, kazan kazma ile ilgili bir şeydi o. Aa, Goblin. Goblin neydi o? Goblin. Goblin içinden Goblin çıkan bir uzay mekiği gibi bir şey var ya arkadaşlar, o. Onun adı neydi ya? Onun adını bulamadım. Şimdi şimdi patladık. E, maden tarzı bir şey miydi o? Yok. Aa, adını unuttum onun ya. Evrimli kaf evrimli de vardı onun. Kafes diyeceğim ya. Kafes değil mi? Cık. Evrimli. Aa, benim öyle videom da var bir tane, hatırlayanlar bilir. Bir şey evrimli dans etti diyordum böyle. Üç köşesine çıkıyordu ondan. Aa, Goblin. Goblinli bir şey de değil ya. Goblin. Goblin çetesi değil. Goblin yıkıcı. Goblin kafesi. Goblin fıçısı. Goblin fıçısı mı olabilir ya? Goblin fıçısı diyeceğim. Evet. Yanlış düşünerek bulamadığım kartı e, düşünürken buldum arkadaşlar. Önemli olan e, denizi limana, gemiyi limana nasıl yanaştırdığınız değil, yanaştırıp yanaştırmadığınızdır. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüş... Bir şeyim var burada diyor. Bir saniye. Tamam, bitmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoları izlemeye devam edin. Bay bay.